Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İki yeni deneme daha hazırladım sizler için. Sorularıma geçmeden önce videolarımızın devamı gelecek diyor. Abone ol butonuna tıklamanızı hatırlatıyor ve bildirimlerinizi açmanızı da istiyorum arkadaşlar. Şimdi isterseniz sorularımızı hep birlikte çözmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı'nın Avrupa bağlantısı hangi ilimizde açılmıştır? Doğru cevabımız Edirne'dir diyoruz. iki bin on dokuz yılında Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de yaptığı ikinci Deniz Sınırı Antlaşması hangi ülkeyle imzalanmıştır? Bu anlaşmanın ilki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile imzalanmıştı arkadaşlar. İkincisi ise Libya ile imzalanmıştır diyeceğiz. iki bin yirmi beş yılında sigarayı tamamen yasaklayacak olan ülke aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar iki bin yirmi beş yılında sigarayı tamamen yasaklayacak olan ülke İsveç'tir. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın on bir milyon fidanı on bir Kasım iki bin on dokuzda toprağa dikmek için başlattığı kampanyanın adı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu kampanyanın ismi Geleceğe Nefes'tir diyoruz. Ve geliyoruz beşinci sorumuza. Türkiye Futbol Federasyonu iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunun adı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunun ismi Lefter Küçükandonyadis sezonu olacak. Diğer şıklarda yer alan sezonlar ise daha önceki yıllara ait sezonlara verilmiş kişilerin isimleri. Dünyanın en derin ikinci kanyonu olan Valla Kanyonu hangi ilimizdedir? Arkadaşlar Valla Kanyonu Kastamonu'dadır diyoruz. Evet arkadaşlar, on birinci denememizin sorularını bitirdik ve şimdi on ikinci denememize geçelim. İlk sorumuz Mayıs iki bin yirmide DOKAP kapsamına dahil edilen illerimiz hangileridir? Arkadaşlar bu sorumuzun cevabı Amasya ve Çorum olacak. Diğer seçeneklerdeki illerimiz ise daha önceden Doğu Karadeniz Projesi yani DOKAP'ta bulunan illerdir diyoruz. Güneş sisteminde güneşe uzaklık bakımından ikinci sırada yer alırken sıcaklık bakımından birinci olan gezegen hangisidir? Bu gezegen Venüs'tür arkadaşlar. Bunun sebebi ise atmosferinin gelen güneş ışınlarını dışarı bırakmamasıdır. Bu nedenle güneşe karşı, güneşe uzaklık bakımından ikinci sırada yer alır fakat sıcaklık bakımından birinci sırada olan gezegendir Venüs.
Geliyoruz üçüncü sorumuza. TÜBİTAK Savunma Sanayi Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü tarafından yerüstü ve yer altındaki hedeflere karşı kullanılmak üzere geliştirilen ardışık delicili harp başlığına sahip beton delici mühimmatın adı nedir? Doğru seçeneğimiz Sarp seksen üç olacak arkadaşlar. M P T yetmiş altı NATO'nun belirlediği kırk iki testi geçen yerli milli tüfeğimizdi. SAR iki yüz yirmi üç ilk piyade tüfeğimiz, Bora on iki milli keskin nişancı tüfeğimiz, Bayraktar T B iki ise insansız hava aracımızdı. Hatta belli bir saat havada kalma rekoru vardı. Yani sorumuzun cevabı Sarp seksen üç olacak. Merkez Bankası Başkanı kimdir? Arkadaşlar, Merkez Bankası Başkanı kimdi? Tabii ki de Murat Uysal'dı. Volkan Bozkır, Birleşmiş Milletler Genel Kurul Başkanı, Serdar Hüseyin Yıldırım Türkiye Uzay Ajansı Başkanı, Mehmet Akarca Yargıtay Başkanı, Zühtü Arslan ise Anayasa Mahkemesi Başkanıydı. Yani biz de ne yapıyoruz? D şıkkını işaretliyoruz. Dede Korkut Şenlikleri aşağıdaki illerimizin hangisinde yapılmaktadır? Arkadaşlar, Dede Korkut Şenlikleri Bayburt'ta yapılmaktadır. Yani doğru şıkkımız B şıkkı olacak. Türkiye'nin otomobili girişim grubu C E O'su kimdir? Bu sorumuzun cevabı ise E şıkkı, yani Mehmet Gürcan Karakaş'tır diyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Denemelerimizin devamı gelecek, videolarımızın da devamı gelecek. Kaçırmak istemiyorsanız ve hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.